Tarih 22 Haziran 1943, sabah saat 9. Deney jeneratörlere güç verilerek başlatıldı. Manyetik alan oluşuyordu. Sonra yeşilimsi bir sis gemiyi örtmeye başladı ve Eldridge gözden kayboluyordu. Bazıları yok oldu ve bir daha geri dönmediler. Bu olayın en korkunç bölümü ise 5 denizcinin geminin eriyen ve sonra yine katılaşan metal levhalarının içinde kalmalarıydı. Bu çok feci bir durumdu. Denizcilerin birisi kurtuldu. Fakat bir daha eski haline dönemedi. Aklını tamamen yitirmişti. Ama yapacak hiçbir şey yoktu. Bazılarının psişik yetenekleri gelişmişti. Sokakta yürürken kaybolan ve yine ortaya çıkan insanlar vardı. Philadelphia deneyi, Amerikan donanmasının Pennsylvania eyaletine bağlı Philadelphia şehri limanında yapıldığı iddia edilen bir deneydir. Bu iddiaya göre donanmaya ait USS Eldridge adlı 1240 tonluk bir koruma destroyeri DE-173 sınıfı birkaç dakika içinde 600 kilometreden fazla uzaklığa gidip geri dönmüştür. Philadelphia deneyi, zaman yolculuğu, görünmezlik teknolojisi ve paralel evrenler gibi popüler konularla ilişkilendirildi. Gökkuşağı Projesi yani Rainbow Project adıyla da bilinen bu deney, 1984 yılında beyaz perdeye aktarılana kadar hiç kimse tarafından ciddiye alınmamıştı. Başlamadan önce Philadelphia deneyinin yapıldığı gemi hakkında bilgi alalım. USS Eldridge, 22 Şubat 1943 tarihinde Newark, New Jersey'deki Federal Shipbuilding and Dry Dock Company tarafından başlatıldı. Eldridge, 25 Temmuz 1943 tarihinde Yüzbaşı Eldridge'in dul eşi John Eldridge Jr.'ın himayesinde suya indirildi ve 27 Ağustos 1943 tarihinde hizmete alındı. Konu hakkında derinleşmeden önce gemiye adı verilen Komutan John Eldridge'den bahsetmek istiyorum. John Eldridge, 10 Ekim 1903 tarihinde Virginia'nın Buckingham County şehrinde doğdu ve 1927 yılında Amerika Birleşik Devletleri Deniz Harp Okulu'ndan mezun oldu. Pensacola, Florida'da uçuş eğitimi aldıktan sonra çeşitli havacılık görevlerinde hizmet verdi. 11 Eylül 1941 tarihinden itibaren WASP CV-7 gemisine bağlı olarak Keşif Filosu 71'in komutanıydı. Yüzbaşı Eldridge, 2 Kasım 1942 tarihinde Solomon Adaları'nda görev sırasında öldü. 7 Ağustos ve 8 Ağustos 1942 tarihlerinde Solomon Adaları'nın başlangıç istilasında Japon mevzilerine yönelik hava saldırısına önderlik ettiği olağanüstü kahramanlığından dolayı ölümünden sonra Deniz Kuvvetleri Haçı ile ödüllendirildi. Peki geminin hizmet geçmişi nasıldı? 4 Ocak 1944 ile 9 Mayıs 1945 tarihleri arasında USS Eldridge, Kuzey Afrika ve Güney Avrupa'daki müttefik operasyonlarını desteklemek için Akdeniz'e insan ve malzeme taşıma görevini üstlendi. Casablanca, Bizerte ve Oran'a 9 sefer düzenleyerek konvoyları güvenli bir şekilde teslim etti. Eldridge, 28 Mayıs 1945 tarihinde New York şehrinden Pasifik'teki görevine gitmek üzere hareket etti. Temmuz ayında Saipan'a doğru seyir halindeyken bir sualtı objesiyle temas kurdu ve hemen saldırdı ancak sonuçlar gözlemlenmedi. 7 Ağustos'ta Okinawa'ya vardı ve yerel eskort ve devriye görevine devam etti. Bir hafta sonra savaşın sona ermesiyle birlikte Kasım ayına kadar Saipan, Ulithi, Okinawa rotalarında eskort görevine devam etti. Eldridge, 17 Haziran 1946 tarihinde rezerve alarak görevden çıkarıldı. 17 Ocak 1951 tarihinde karşılıklı savunma yardımı yasası kapsamında Yunanistan'a transfer edildi ve orada Leon D-54 olarak hizmet verdi. Leon 5 Kasım 1992 tarihinde hizmetten çıkarıldı ve 11 Kasım 1999 tarihinde Pire merkezli ve V&J Scrap Metal Trading Limited firmasında hurda olarak satıldı. Deneyin yapılmış olma ihtimalinden ilk söz eden kişi Maurice K. Jesup'tur. Jesup, gök bilimine ilgi duyan bir amatör araştırmacıydı ve UFO'lar üzerine yaptığı araştırmalarla tanınmıştı. Ancak ilgisi Philadelphia deneyine 1955 yılında bir mektup almasıyla başladı. Bu mektup Carlos Miguel Allende adlı birinden gelmişti ve deney hakkında ayrıntılı bilgiler içeriyordu. Allende, deneyde gözlem gemisi olarak yer alan SS Andre Furset adlı bir şilepte görevli bir denizci olduğunu iddia ediyordu. İddiasına göre deneyin başından sonuna kadar tanıklık etmişti. Jesup mektubu okuduğunda büyük bir heyecan ve merakla doldu. Allende'nin anlattıkları Jesup'u derinlemesine araştırmaları ve deney hakkında daha fazla bilgi edinmeye yönlendirdi. Mektupta deneyin gerçekleştiği detaylar, geminin görünmez hale geldiği ve zamanda yolculuk yaptığı iddiaları yer alıyordu. Allende'nin anlatımları oldukça fantastik ve şaşırtıcıydı. Deney birleşik alanlar teorisine dayanıyordu. Asıl amaç zamanda ve mekanda ileri ve geri gitmekti. Almanya'nın ve Nazilerin yaptıkları bilimsel deneyler kulaktan kulağa yayılıyor ve Amerika'yı gölgede bırakıyordu. Amerika ise karizmasını güçlendirmek adına Rainbow Project yani Gökkuşağı Projesi adı altında bir dizi deneyler gerçekleştirme kararı almıştı. Başlatıldığı yer ise Chicago Üniversitesi'dir. Bir yıl sonra bu çalışma Princeton Üniversitesi'nde devam ettirildi. Bazı önemli bilim adamları da bu projede zaman zaman yer aldılar. Bunlar Einstein, Dr. John von Neumann ve Dr. Nikola Tesla'dır. Allende'nin anlatımı şu şekildedir. Bir an için sadece geminin demirini görebiliyordum.
Sonra o da kayboldu. Ortada ne sis ne de USS Eldridge vardı. Sadece boş bir denizle karşı karşıyaydık. Gemide bulunan üst rütbeli subaylar ve bilim adamları nefeslerini tutarak bu inanılmaz başarıyı izliyorlardı. Korku, dehşet ve heyecan içindeydiler. Gemi mürettebatı radarda ve gözlerimizin önünde kaybolmuştu. Her şey planlandığı gibi ilerliyordu. Yaklaşık 15 dakika sonra jeneratörlerin şalteri kapatıldı. İlk başta hiçbir şey olmadı ancak ardından yeşil sis tekrar belirdi ve USS Eldridge yeniden görünmeye başladı ancak gemi nereden gelmiş ve nereye gitmişti? Sis azalırken bir şeylerin tuhaf olduğunu hissediyorduk. Hızla gemiye yaklaştık ve ilk olarak mürettebatın çoğunun geminin yanında midesinin bulandığını ve kustuklarını gördük. Diğerleri ise geminin güvertesinde şaşkınca dolaşıyorlardı. Sanki bilinçlerini kaybetmişlerdi. Yetkililer hızla gemiye müdahale ederek mürettebatı uzaklaştırdı ve yerinde bekletilen yeni bir mürettebat aldı. Birkaç gün sonra yeni bir deney kararı alındı. Gemi istenen radar görünmezliğine ulaşmıştı. Donanım değiştirildi ve 28 Ekim 1943'te aynı gemideki deney tekrarlandı. Jeneratörler çalışmaya başladıktan hemen sonra destroyer neredeyse görünmez hale geldi. Sadece burnu ve arkası biraz seçilebiliyor. Arada bazı belirsiz çizgiler vardı. Ardından sadece tekne boyutunda bir çizgi kaldı su üzerinde. Birkaç dakika sonra mavi bir ışık belirdi ve o çizgi de kayboldu. Şimdi gemi tamamen yok olmuştu. Bir süre sonra Norfolk'tan uzakta, millerce ötede ortaya çıktı. Göründükten bir süre sonra bilinmeyen bir nedenden dolayı tekrar kayboldu ve Philadelphia'da tekrar ortaya çıktı. Bu durum çok ciddiydi. Tüm mürettebat tehlikedeydi. Bazıları kayboldu ve bir daha geri dönmedi. En korkunç kısmı 5 denizcinin eriyen ve tekrar katılaşan metal levhanın içinde sıkışıp kalmasıydı. Bu korkunç bir durumdu. Bir denizci kurtulmayı başardı ancak tamamen akıl sağlığını kaybetmişti ve geri dönemedi. Bazı mürettebatın psişik yetenekleri gelişmişti. Kaybolan ve tekrar ortaya çıkan insanlar vardı. Manyetik alanın içinde kalan kaybolanlar sadece birinin yüzüne ve eline dokunulduğunda görünür hale geliyorlardı. Yani dokunma eylemi giysinin olmadığı bir yerde uygulanması gerekiyordu. Donma adı verilen bu olay saatlerce hatta günlerce sürebiliyordu. Hatta bir denizci tam 6 ay boyunca donmuş halde kaldıktan sonra kurtarılabildi. Elektronik kamuflaj başladıktan sonra gemi ve mürettebatı tamamen kaybolup çok uzak bir yere gidiyor ve ardından geri dönüyordu. Peki bunun nedeni neydi? Doktor Alfred Bielek her 10 yılda bir Ağustos'un 12'sinde manyetik enerji alanının tekrar oluştuğunu öne sürüyordu. 1943'ten sonra 1963 ve 1983 aynı olay olmuştu. Sebebi ise senkronizasyondu. Enerji alanları tekrar toplanıyor, dalgalanarak ortaya çıkıyordu fakat bu alanlar karmaşıktı. Neumann 1986'da ölen Bielek'in anılarında yazdıklarından bu olayları doğrulamıştı.
İfadesi teyp bantlarında vardı. Oluşturulan büyük enerji doğru açığa senkronize edilirken birden kontrol dışına çıkmış ve yönsüz dalgalara dönüşmüştü. Bunun sonucunda ortaya alışılmadık etkiler çıkmaya başlamıştı. Senkronize dalgalar zamanı büküyor ve etkiliyordu. Bir diğer ilginç yaklaşım, Wisconsin Üniversitesi'nde matematik profesörü olan Henry Levinson'dan gelmişti. Ona göre zamanın bir şifresi vardı. Bu şifrelerin içinde dünyanın tüm varoluş bilgisi bulunmakta ve bu bilgi dünya saati ve zamanında ayarlı. Levinson bu durumu dünya güneş saatine göre, güneşle galaktik saate göre ayarlıdır. Eğer zaman kilidi yüksek ve güçlü bir enerji alanı ile bozulursa ortaya çeşitli zaman ve mekan dengesizlikleri çıkar. Ta ki zaman yeniden kendini tamir edip yeniden dengesini bulana dek diye açıklar. Einstein'ın geometrik yaklaşımları ve Schrödinger'in kusursuz afin teorisi fizik alanında birleşik alanlar teorisi geliştirmeye yönelik çabalarını yansıtmakta. Einstein yerçekimi ve elektromanyetizmayı birleştirme amacıyla genelleştirilmiş bir yerçekimi teorisi oluşturmaya çalıştı. Bu girişimlerde geometrik kavramlara odaklanmış ve metrik tansör ve afin bağlantıyı temel alanlar olarak ele almıştır. Einstein'ın genel görelilik teorisinde elektromanyetik alan enerjisinin uzay zamanın kıvrımlığına katkıda bulunduğu ve kıvrımlı uzay zamanın belirli konfigürasyonlarının elektromanyetik alanın etkilerini birleştirdiği belirtilmektedir. Bu durum saf bir geometrik teorinin bu iki alanı aynı temel olgunun farklı yönleri gibi ele alması gerektiğini gösterir. Ancak bildik Riemannian geometrisinin elektromanyetik alanın özelliklerini tamamen saf bir geometrik olgu şeklinde tanımlayamadığı ifade edilmektedir. Yeri gelmişken açıklayalım. Afin bağlantı, bir uzayda iki nokta arasında paralellik kavramını tanımlayan bir matematiksel kavram. Metrik tansör ise uzay zamanın geometrisini ifade eden bir matematiksel nesnedir. Schrödinger'in keşfi, afin bağlantının yapısal özelliklerinden yola çıkarak metrik tansörü elde etmenin mümkün olduğunu gösterdi. Einstein, bileşik alanlar denklemlerini oluşturmak için metrik tansör ve afin bağlantıyı temel alanlar olarak ele alırken Schrödinger de bu yaklaşımdan etkilenmiştir. Schrödinger, genelleştirilmiş yerçekimi teorisinin kusursuz afin formülasyonlarını incelemiş ve metrik tansörün afin bağlantısından basit bir yapı yoluyla türetilebileceğini keşfetmiştir. Bu yaklaşım, varyasyonel prensip için en basit dayanak ile birlikte alındığında Einstein'ın genel görelilik denkleminin otomatik olarak ortaya çıkan bir kozmolojik terimle birlikte olan formuna sahip olan bir alan denklemiyle sonuçlanmaktadır. Peki bu deneyin solucan delikleriyle bağlantısı neydi? Einstein-Rosen köprüsü, solucan deliği olarak da adlandırılan kurgusal bir yapıdır ve bu deneyle doğrudan ve dolaylı olarak bağlantısı bulunmaktadır. İlk olarak 1935 yılında Albert Einstein'ın ve Nathan Rosen tarafından ortaya atılmıştır. Einstein ve Rosen genel görelilik teorisinin çözümleri üzerinde çalışırken bir çözüm buldular ki bu da uzay zamanın bir noktasından diğerine geçiş yapmayı sağlayan bir geçit gibi davranıyordu. Bu çözüm uzay zamanın içinde bir tünelin oluşmasına yol açıyordu ve bu tünel iki farklı noktayı birbirine bağlıyordu. Bu çözümü Einstein-Rosen köprüsü olarak adlandırdılar ve solucan deliği kavramının öncüsü oldular. Bu yapı uzay zamanın karmaşık bir geometrisine sahip olup uzayda uzun mesafeleri aşma ve hatta zamanda seyahat etme fikirlerini gündeme getirdi. Yani 4. ve 5. boyuta hakim olunacaktı. Şimdilik bu kadar dostlar. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.